Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Sky Factory'nin ilk bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle oyunun amacı şey, işte blokları bu şekilde, yani size bir başta bir dünya yarat veriyor. İşte o dünyada gelişmek, yani dünyada dediğim şey sadece bir tane blok var ve ağaç üstünde. Önce bir crafting table yapıp sonra şöyle çubuk şeklinde dizip bu crook denen alet yapmak. Crook ne işe yarıyor diye size ağaçtan, aha bu şey ilk başta silkworm denen şey çıkart, çıkartıyor ve daha çok sapling çıkmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi iki, üç. Evet. Şu hemen geri alalım bunu. Şöyle kıralım. Şunu nasıl kapatıyoruz ya? Evet, sapling kaçtı. Evet, hiçbir şey çıkmadı yine. Bu şekilde kırmak. Şimdi kaç blok kaldı? Bu son blok herhalde. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir toprak var. Şu şekilde koyup. Evet, şöyle hemen adayı büyütmek istiyorum. Lan abi. Abi. İşte. Hemen şuradan alalım. bir, iki, üç. on dört tane vardı bundan. Başka ne vardı bizde? Hemen şöyle bakalım madem. Hmm. Her neyse ya. Game mode sıfır. E, Game Rule cap. Ya hemen öyle tap tap yapsak olmuyor mu ya? True. Tamam.
Mob griefing false, tamam. Bundan sonra yaptığım hileler ne diye soracak olursanız, abi sapling almayı unuttuk. Game mode bir. Ha. Şuradan hemen bir, iki, üç tane bundan vardı. Bir torçumuz vardı. Bir tane elmamız vardı. Bir tane de bundan vardı. Tamam. Hemen ne yaptım ya? Game mode sıfır yap. Tamam. Şunu şöyle, şöyle yaptıktan sonra şurayı hemen büyütelim. Bu şekilde. Of, hemen twerk yapalım. Twerk denen mod denen bir şey var. Böyle F beş shift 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 yapınca twerkliyor. Sıçma modu. <laughs> Bak gördüğünüz gibi ağaç şey oldu. Tık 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 tık, çok şekilim ya. Tık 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 tık. Evet, hemen bir tane daha yaptı. Şimdi şuraya koyalım. Hadi. Hadi ama o kadar çalıştık ya. Of. O işte gördüm. Wow. Hemen şuradan bir crook daha yapalım. Çok güzel oldu bu. İlk olarak Tinker, Tinker's Construct moduna girişeceğim. Yani modlardan da anlıyorum. Oh. Evet, akşam oluyor. Şimdi şöyle bir bunun şeyi arttırılmıştı sanırsam Tinker's Construct'ın, evet. Aynen öyle olmuş. Hemen ana değiştirmiş, hayret. Genelde değiştirmezdi böyle şeyleri.
Nereye koyacağız? Dur, daha neler vardı? Ee, bir iki ağaç daha yapmamız lazım bizim. Gel bakalım. Şu şeyi nasıl kapatıyoruz ya? Ee, options, inventory. Dur bir dakika. Ha, tamam. Ee, world. Tamam. E S C. Şöyle bir dakika. Kaçırdık. Mod options. Abi nasıl yapıyorduk ya? Seni nasıl kaldırıyordum ben? Tuşların hepsini tek tek deneyeceğiz. Ne lan? Ay. üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz, üç yüz. Vay, ne güzel modmuş la bu. Aa. Benim en sevdiğim modlardan. Ee, oturdum kanka. Uf, hu, hu. Ne güzel bak, bunları öğrendiğimiz iyi oldu. Şunu kaldıracaktık. Abi seni nasıl kaldırıyoruz ya? Böyle daha mı hızlı kırıyor sanki? Her neyse, şunları hemen bir crook yapalım. Buraları kırmak istiyorum. Crook bir de herhalde şeydi. Daha uzağa vurmamız sağ. Al işte. Yani. Vay. Aslında bir yandan da güzel oldu ha. Lan niye kastım öyle sen?
Şuraları hemen alalım. Elmayı kaçırdık. Evet, çok güzel ya. Güzel fail'larımız süper yani. Oyun bölümün adı Failed. Al işte. Al. Fail, fail, fail. Bölümün adı çıktı. Vallahi çıktı. Bölümün adı fail, fail. Al işte. Çok güzel. Fail, fail, fail yapıyoruz. Fail'ın abisi bu ya. Anası babası bu fail'ın ya. Ne güzel ya. Benden bir şey var artık. Al. Yok abi, oradan hiç gidesim yok. Şuradan kaptıralım hemen şunları kırarak. Yoksa yapacak bir şey yok. Hmm, gece oluyor. I am. Kır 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 kır. Şunu nasıl kapatacağım ben ya? O modu ben bulurum en iyisi. Bulmam lazım hatta. P V P oynayıp da mod-, modluya geçince çok kötü oluyor ya. Yani bir süre P V P'den sonra. Çünkü F O V'u arttırıyorsun P V P'de. Burada çok yakın gözüküyor. Oo. Light level üç. Light level beş. Çok fazla iyi oldu ya. Aslında ilk baştan böyle bir şeyler iyi oluyor da. Sonra sıkıntı yaratıyor yani arkadaşlar. Evet, bu bölüm Tinker's Construct'a girmek istiyorum. Modlarını da iyice öğrenmek istiyorum yani bu şeyin mod paketindeki. Çünkü bayağıdır modlu survival oynamıyorum. Yani modlu Minecraft oynamıyorum. Bir buçuk iki aydır falan. Oo, şu bize sıkıntı olur bu ağaç. Kaç tane oldu mu? Maşallah. Ben dokuzuncu çıkartalım da madem. Oo, orada iki üç tane daha odun bloğu var. Hadi. Bir taneymiş. Abi niye gelmiyor ya? Ben hep gelir diye hesaplıyorum, hiçbir de gelmiyor. Of.
Kaç tane? yirmi altı tane, kırk tane falan vardı o zaman rahat düşürdüklerimizle beraber. İyi oldu ya. Gerçekten de iyi oldu. İlk olarak Tinker's Construct, Tinker's Construct moduna gireceğiz ama şu yazı gerçekten benim iyice şeyim nefret ettirmeye başladı. Abi yeter artık ya. Seni ben nasıl kapatacağım ya? Evet böyle. Hmm. Ben seni nasıl kapatacağım ya? Options, uh, controls, uh, of. Hmm. Güzel. Fena değil aslında. Daha göz möz bırakmıyor. Oha. Normal herhalde. Şurada bir tane sapling var ama. Evet, normal değil bu. Oo, çok güzel. Şurada duralım, bir daha deneyelim. Evet, normali bu, kesinlikle bu. Şimdi ne yapıyorduk? Bir tanesi de böyle olacaktı. Son bir tane kaldı, o da chest.
Bunu da bu şekilde. Şu tarafa koyalım hemen bunları. Şuraya bu. Şuraya bu. Buraya bu. Evet. Şimdi şöyle çekelim. Şu şekilde iyi. yirmi tane yaptık. Şimdi bu bir tane bundan yapacağız. Bir tane bundan yapacağız. Bir tane bundan yapacağız. Bir tane de bu. Şimdilik bu bize yeterli olur. Hmm, Tinker's Construct bayağı değişmiş. Öncelikle niye olmuyor ya? Niye olmadın sen? Wood. Aa, bunda wood yok. Çok güzel. Yani bunu at. Maalesef. Bak Tinker's Construct. Sevmedim seni. Al işte. Bir hata daha. Yine bir fail. Yine bir fail. Şuradan seni şöyle yapsam aslında dizelim hemen. Shift shift. Şuna bir tane daha buradan geçirdik mi? Boşa gitti. Evet, bundan sonra buraya bu şekilde ilerleyeceğiz. Şu an moralim çok bozuldu yani. Al işte. Yani moral denen bir şey bırakmadı bu bende. Tarafa doğru büyüttük. Evet. En azından Şu anda güneş doğuyor. Öyle miydi? Evet, öyleydi. Hemen şuraya koyalım bunu. Şuraya aynen şöyle. Twerk diyelim. Twerk, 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 twerk. Ne alabileceğim bakalım. Evet, çok güzel. Buraya koymayı planlıyordum. Hı, güzel oldu. Şimdi iki tarafta güzel gözüküyor. Twerk yapıyoruz, twerk yapıyoruz, twerk yapıyoruz. Twerk, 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 twerk. Güneş. Anam, korktum lan. Hemen şuradan ağacı kıralım. İki tane cook. Hadi ama hiçbir şey çıkmadı. Ha, iyi, sapling çıktı. O iki, o üç. O dört oldu. Evet, bu bayağı senin. O beş. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört. Beşinci bloktan koyalım. İkinci al işte. Evet. Ee, bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölümde burada bitirmek zorundayım. Aslında bayağı bir şey yaptık sayılabilir. Çünkü gördüğünüz gibi bir tane toprak çıkarttık. Onu öğrendiniz. Bir chest daha yapalım. Bundan sonra bölümü bitiririz artık. Aslında bir chest daha yapsak da böyle güzel gözükür yani. Gördüğünüz gibi chest'in içini görebiliyoruz. Şey, Tinker's Construct modunun şeyi, güzelliği. Şu şekilde dizsek chest'in üstünde çok güzel gözükeceğine inanıyorum. Evet, güzel oldu. Şimdi bunu kırmak istiyorum.
F yediye bakarsak ne oldu? Tamam. Şunu da kıralım hemen. Ee, ben bölüm arasında bayağı bir gelişirim. Yani şöyle buraya üç beş tane yaparım. Sonra diğer bölüme geçerim. O zaman iyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.